Hanımlar, beyler, Yol Radyosu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Hava yine bir karışık. Hava çok sıcak ama çok fazla bulut var. Yağmur bu gece yağacakmış ama otuz altı derece falan böyle yine karma karışık şeyler içerisindeyiz. Bir süredir yol radyosu çekmiyorum. Ee, hiçbir şey konuşup hiçbir şey anlatasım yoktu. Malum yangınlar, seller, felaketler yüz seksen altı, yani bugün az önce baktığıma göre yüz seksen altı farklı noktada çıkan yangınlar sebebiyle ee, yine ne kadar güvensiz, yine ne kadar başıboş, yine ne kadar sallantıda bir ülke olduğumuzu gördüğümüz, yine böyle garip şeyler yaşadığımız, kendi kendimize yine yetmeye çalıştığımız, bir yandan mülteci akını, bir yandan işte bu yangınlar, bir yandan bazı bölgelerde seller falan derken acayip şeyler oldu. O yüzden de böyle çok bir şey anlatasım falan içimden gelmedi. Bugün aslında biraz yine yangın konusuna devam edeceğim. Çünkü bence asıl mesele bundan sonra başlıyor. Yani o mesele de ne? Bu alanların takibi. Takibinden de kastım şu. Şimdi tamam, buralar yandı. Okey, dünyanın her yerinde orman yangınları çıkıyor, çıkartılıyor falan oluyor filan oluyor. Artık nedenini nasılını geçtim. Bir şekilde ee, vatandaşların büyük fedakarlığıyla, insanların birbirine destek olmasıyla, ee, işte askerin, itfaiyenin, polisin ee, kendini seferber etmesiyle, devlet imkanları ne kadar yetersiz kalsa da insanların bir şekilde e, daha hani normalde gelişmiş bir ülkede üç günde sönecek yangın bizde altı günde falan söndü. Ama bir şekilde söndü. Kimileri kendi kendine artık yanacak bir yer kalmadığı için söndü. Kimileri insanların çabasıyla söndü. Hala yanan yerler var. Hala yedi noktadaydı. Yani bugün cuma akşamı şu an on sekiz on bir saat. Cuma akşamı on yedi otuzda baktığım kadarıyla altı yedi yerde daha yangın sürüyor. Hala tam olarak bitmiş değil. Ee, eğer hava bu kadar kuru devam ederse bitecek gibi de gözükmüyor. Biz biraz bu havanın nemlenmesi, biraz toprağın, ağacın nemlenmesi vesaire gerekiyormuş uzmanlardan okuduğum kadarıyla.
Şimdi asıl yapılması gereken konuya geliyoruz. Takip. Evet, bilmem kaç bin hektar alan yandı. Okey. Şimdi bu alanlar tekrar nasıl eski haline kavuşacak? Bu yıllarımızı alacak. Hani öyle ha, seneye de olsun falan değil. Çünkü bunu canlı şahit olmuş biriyim. Ee, hep bahsediyorum yol radyolarında. Biz Ece ile e, Olimpos aşığı iki insanız. Yani Kaş'tan sonra biraz gönlümüz Kaş'a kaymış olsa da Olimpos'un hastasıyız ikimiz de ve çok sık tatile gittiğimiz bir yer orası bizim. Ee, yani şu altı senelik e, ilişkimiz içerisinde herhalde dört kez falan gittik Olimpos'a. Ve biz ilk Olimpos'a gittiğimiz dönemden bir üç sene önce büyük Adrasan yangını olmuştu. Adrasan'da o tepe yanmıştı. Ve ben böyle şey gibi düşünüyordum e, giderken Olimpos'a. Ya orayı da Adrasan'da gideceğiz zaten, Olimpos'un dibi. E, merak ediyorum orası nerede? Ama hiç öyle merak edilecek gibi olmadı yani. Aramama falan gerek kalmadı. Direkt gördüm. Tekneyle açıldığınız zaman Adrasan sahilinden yine görüyorsunuz o alanı. O ormanların, o yeşilliklerin içerisinde kapkara, kupkuru bir yeri. Ee, evet imara açılmadı, evet bir otel yapılmadı, evet bir şey olmadı vesaire ama oranın eski haline kavuşması çok uzun zamanlar alıyor, alacak. Şimdi bunu daha hızlı hale nasıl getirmemiz lazım? Bir kere şimdi pandemi oldu, nasıl işte şeyler kuruldu, bilim kurulları bilmem neler falan. Bizim gerçekten böyle işini bilen, ormanı bilen, hani orman mühendisliği diye bölüm var biliyorsun. Yani orman mühendislerimiz var bizim. Birçoğu kendi işini yapmasa da. Yani orman mühendisliği alanından insanlar, işte biyologlar, zoologlar, bu insanların bu alanlarla ilgili çalışma, akademik çalışma yapması lazım. Nasıl daha hızlı şey yapabilir? Bilmeden tamamen söylüyorum. Bugün sadece okuduğum, çok fazla araştırma imkanı bulamadım henüz. Ee, okuduğum bir yazıda vardı. Diyor ki e, ormanlar şey oluyor, e, yandığı zaman, yandığında e, bir kül tabakası kaplıyor. Ne kadar yağmur yağarsa yağsın topraklar geçirgenliğini kaybediyor bu kül sebebiyle. Yani yağmur yağıyor, bu külün üzerinden devam ediyor. Toprağın içine girmiyor. Su olmayan yerde de yaşam olmuyor. O yüzden bu kül tabakasının bir şekilde temizlenmesi lazım olduğuna dair bir şey okudum.
İşte bunun dışında aynı yazıda şöyle bir şey söylüyordu. Posa. E, toprağa şu an gübre olabilecek en iyi şey posa. Bu posalar ne oluyor? İşte tarlada kalmış e, meyve, sebze. E, onun dışında tabii gübre. Toprağın tekrar canlanması, mineraline, vitaminine kavuşması için. Ondan sonra ağaçlandırma eğer gerekiyorsa, yine okuduğum bazı şeylere göre ağaçlandırma gerekmiyor bu alanlar. Çünkü çam çok uzun süredir e, var olan bir ağaç türü ve yanmaya çok müsait bir ağaç türü buradaki ağaçlar ve yüzyıllardır yanıyor aslında. Yani bu, bu bölgelerde yangınlar bu, bu sene başlamadı. Bundan yüz bin sene önce de bu yangınlar vardı. Dünyanın belli bir seviyeye geldikten sonra, bu ağaçlar olduktan sonra bu sürekli olmaya başladı ve her ne kadar biz ülkece evrime inanmasak da bütün canlı türleri gibi ağaçlar da evrimleşiyor. Bu yangına karşı, bu sürekli yanmaya karşı bu ağaç türleri, bu kozalak barındıran çam ağaçları evrimleşmiş durumda. Nasıl evrimleşiyor? O kozalakların içerisinde tohumlarını saklıyor. Bir yangında, bir şeyde bu tohumlar düşüyor toprağa ama hala bir şey olmuş olmuyor. Sonra o tahta çözünüyor, o tohum toprağa karışıyor. Sonra yağmur yağıyor, ağaç oluyor vesaire vesaire. O yüzden belki de hiç ağaçlandırma yapmamamız gerekiyor buraya. Yani bunu bir bilenin, yani bir bilenin de değil. Çünkü bizde genelde hep tek başlılık olduğu için bir şey zannediyoruz tek başlılığı. Şimdi kurul kururuz, başına bir kişiyi koyarız. O bir kişi der ki böyle olacak, öyle yapılır. Öyle değil. Bir ekibin, bir takımın, bu işin işte çeşitli dallarında uzmanlar. İşte kimisi dediğim gibi zoolog. Çünkü burada dünya kadar hayvan öldü. Kuşundan domuzuna, kaplumbağasından kertenkelesine, karıncasından böceğine her şey. Yandı yani oralar. Canlılık kalmadı şu an orada. Ki şu an o toprak hala sıcak. Hala çok sıcak o toprak. Yani alevlerin içindeydi o sönen yerler. O yüzden hani işte bir hayvan bilimci, bitki bilimci, toprak bilimci, bu işin uzmanlığını yapan insanların bunu planlıyor oluyor olması lazım ki hani elli senede sarılacaksa bu yara belki otuz senede sararız. otuz senede sarılacaksa belki yirmi senede sararız ama sararız.
Ha, ben neden korkuyorum onu söyleyeyim. Yani kötü ihtimal gerçekten imara açacaklar buraları. Yani işte diyecekler ki buranın altında altın olabilir, bir kazalım. Diyecekler ki Kaz Dağları'na yaptıkları gibi. Diyecekler ki burası işte incelemelerimizi yaptık diyecek biri ve adam olmayacak. Turizmimizin güçlenmesi gerekiyor. Otel yapalım olacak. Site yapalım olacak. Belki saray falan yapılır. Çok aşırı güzel konumlar var çünkü yanan yerler arasında. Belki öyle bir şey yapılır. Bunlardan korkuyor. Polis beni çevirecek gibi çıktı ama çevirmeyecek. Çöp atmaya gidiyormuş. Şimdi ne diyorduk? Ha, yazlık yapılır, saray yapılır, bir şey yapılır. Bunlar kötü senaryolar. Ee, kötünün iyisi senaryolar. Bekliyorum ben böyle bir açıklama. Millet bahçesi gibi bir şey olabilir. Buraları ağaçlandırıyoruz ve milletimize sunuyoruz. Millet bahçesi falan gibi bir şey olabilir. Bu da yine kötü bir senaryo. Aslında burası eski haline. Fazlası değil ya. Hani şu kafadan çıkalım artık. Yaktık, yandı. Şimdi eski halinden daha güzel olacak. Yok abi, gerek yok. Doğanın böyle bir şeye ihtiyacı yok. Eski halinden güzel olacak ne demek? Zaten dünyanın en güzel yerleriydi oralar. Bırak kalsın öyle. Yani eski haline dönsün yeter. Gerçekten yeter. Ha, ama ne? Yıllar alacak. Gerçekten yıllar alacak. Çünkü canlılık bitti. Yani sırf ağaç değil çünkü oradaki mevzu. Orada bir sürü kuş çeşidi yuva yapmıştı. Orada bir sürü yabani hayvan vardı. Geyiğinden kuşuna, domuzundan işte ne bileyim küçük başına, keçisine, yaban keçisine, bilmem nesine. Oradalardı o hayvanlar. Şimdi orası yeşillenecek. Artık kaç sene sürer bilmiyorum. O yeşilliğin üstüne o hayvanlar tekrar orayı tercih etmesi lazım. Ya da işte bu yüzden diyorum hayvan bilimciler şunlar bunlar buraya destek olması gerekiyor diye. Ya da orası bir hani milli alan, milli parklar, işte bir hayvan koruma alanı gibi bir şeye dönüştürülüp gerçekten hayvanların yaşayabilecek konuma, hayvanlar için yaşanabilecek bir yere geldikten sonra oraya belli türler yerleştirilecek.
Ama buradan ne kadar ahkam kessek biz saçma sapan bir şey yapıyoruz aslında şu an. Bunu gerçekten bir kurul, bir çalıştay, bir kurultay yapılıp üstüne bir çalıştay yapılıp üstüne de düzgün bir şekilde uygulanması lazım. Ha biz ne yapabiliriz? Ben şu an oradayım. Benim bu tarafta görevim ne olur? Ben takip edeceğim abi. Özellikle orada yaşayan insanlar. Ben buradan ne kadar takip edebilirim bilmiyorum. Ama orada yaşayan insanlar, orada kendi yaşam alanını, yani bu yaşam alanından kastım sadece işte tarlalarını ya da hayvanlarını, ahırlarını, yaşadıkları evleri kaybeden insanlar değil. Orada o insanların yürüdüğü, gezdiği, suya girdiği, işte oradaki şelaleye girdiği, o şelaleye yürüdüğü yerlerdi buralar. Bu insanların bunu takip ediyor olması lazım. Ve bizim de bu takibe destek veriyor olmamız lazım. Yani nasıl oldu? Nasıl yapıldı? Nasıl olması gerekiyor? Şimdi sırada ne var? Bu kurul kuruldu mu mesela? Ya da ne zaman başlanmalı? Ya bilmiyorum gerçekten, yani bunun ne bir bu tarz bir kitap okudum, ne böyle bir bilimsel bilgim var. Belki de işte atıyorum on yıl nalasa bırakılmalı, hiçbir şekilde dokunmamalı bu topraklara. Ha, bunun bir uzmanı çıkıp söylemesi lazım. Yine bak bir dedim, bir değil abi. Bir kurumun bununla ilgili gerçekten bilimsel çalışmalar yapmış insanlar. Yani şey değil çünkü bizde genelde böyle kurulların başında bir tanesinin dayısı, öbürünün yeğeni, işte hangi bürokratın işsiz yeğeni falan varsa dandik bir özel üniversitede ona o bölümü okutup hemen o birimin başına falan geçiriyorlar. Eskaza varsa bir bakanın, milletvekilinin, işte orman mühendisi yeğeni falan bu kurumun başına o geçecektir diye düşünüyorum. Ama işte geçmemesi lazım. Bunu da kim takip edecek? Bunu da biz takip edeceğiz. Bakın Boğaziçi'ne. Dediler ki biz atanmış değil seçilmiş rektör istiyoruz. Atadığınız rektörü de kabul etmiyoruz. Uğraştı insanlar. Üniversitelerine, üniversitelerinin kültürlerine sahip çıktılar. Bak bu dallama da hala yere sigara atıyor mesela. Var yani böyle tipler.
Ay, ay. Ne diyordum ya? Ha. Diyordum ki ne dediğimi hatırlayıp tekrar unutmam peki. Hop, aradan geçtik. Bundan da sıyrıldık. Şu, şu keşmekeşten bir çıkayım, şu atayım kendimi emniyete. Sonra rahat rahat konuşacağım. Mesela bu abi ne yapıyor? Vay, onda akort mu kaldı ya? Arabanın rengi güzelmiş. Neyse. Egealı abimizin de kafası karışık. Kafası karışık araba sürücülerinden uzaklaşmak gerekiyor. Hemen. Şuradan da bir uzaklaştık. Oh tamam. Hı. Ne diyordum? Ha, bizde herhangi bir e, bir yere atanmak için, bir ekibin başına geçmek için ya da bir kurumda var olmak için e, bir milletvekili, bakan falan tanımış olman gerektiği için yani böyle bir kurulun nasıl kurulduğuna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim halk olarak sesimizi çıkarmamız gerekiyor. Tıpkı Boğaziçi'nde insanların ses çıkarttığı gibi. Ondan sonra da bakacağız, takip edeceğiz. Neler olacak, neler bitecek. Şimdi bence sosyal medyaya daha fazla görev düşüyor. Buradan, buradan o abla geldi. Biz buradan kaçsak. Atamadım kendimi bir türlü sola, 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 sola. Hop. Geçtik. Var mı gelen motor? Yok. Devam. Evet, şimdi sosyal medyaya daha çok görev düşüyor. Neden daha çok görev düşüyor? Çok basit. Çünkü bu artık uzun vadeli bir şey. Şu artık toplumsal hafızamızı bir şekilde ayakta diri tutuyor olmamız lazım. Ha, neden diri tutmuyoruz da diyemiyorum. Çünkü sürekli başımıza bir felaket geliyor. Yani muhtemelen bir Norveçlinin, bir İskandinav vatandaşın hani ömrü boyunca yaşadığı bütün haber yoğunluğunu biz bir haftada falan yaşıyor olabiliriz. Ha, şu yangın dönemini düşün. Düşün yani. Ne kadar oldu? Yangınlar sekizinci gününde miydik? dokuzuncu gününde miydi? Neydi? Tamam. Bu sekiz dokuz günlük süre içerisinde bir kadın katledildi. on sekiz yaşında bir kadın katledildi bu sekiz gün içerisinde. Daha önceden yüksek şüpheli olarak bir kadını katletmiş olarak e, Bir, yani ne denir ona? Bir kadını katlettiği yüksek şüphe uyandıran biri ve uyuşturucu satıcılığı da yapmış olan biri bir kadını daha katletti. Bu sekiz günlük süreçte. Ülkede bilmem kaç yüz bin hektar orman alanı yandı. Yandı. Ne olduğunu, kim olduğunu, kimler olduğunu bilmediğimiz binlerce mülteci bu ülkenin sınırlarından girdi. Bu ülkenin sahillerinde bu ülkenin kadınlarını sözle, elle taciz etti. Bu ülkenin vatandaşının zaman bulup, işten güçten mesaiden zaman bulup oturup tadını çıkartamadığı, kimisinin bu İstanbul'da yaşamasına rağmen hiç görmediği sahillerine bu insanlar gitti. Keyiflerini yaptılar, gezdiler, dolaştılar ve biz bunları kim olduğunu, ne olduklarını bilmiyoruz. Güvenlik tehlikesi gitgide büyüyor. Bak sadece bir haftayı söylüyorum ya. Bir haftayı söylüyorum. Dört genç kayıp. Üçü kadın, biri erkek. Dört beş gündür kayıp. Aranıyorlar. Ne olduğunu yine bilmiyoruz. Bilmiyoruz net bir şekilde. Bu ülkenin vatandaşlarının hepsine toptan uçaklar konusunda yalan söylendi. Yani en son dedi ki önce uçaklarımız vardı, eskiydi, olmuyordu. Sonra çıktı birileri dedi ki ya biz bunları tamir ederiz, parasını da karşılayacağız bir şekilde dedi. Ya yok o uçaklar yok aslında falan dendi. Sonra biri uydudan, Yandex'in, Google'ın basit uydularından bu uçakların yerini tespit etti. Sonra bu görüntülere, bu uydudaki bu alanlara devlet eliyle yasak ve sansür getirildi. Yine sonra başka bir vatandaş kalktı, bu uydu görüntülerindeki yere gitti ve uçaklar oradaydı. Bak. Sonra bu kurumun başkanı yine birinin dayısı, amcası, eniştesi, yeğeni falan olan, buraya kayyum olarak atanmış bu adam çıktı dedi ki dört milyon dolara ihtiyacımız var. Bu uçakların yenilenmesi için hesabımıza para gönderebilirsiniz dedi. Bunu dediği aynı sabahında, bu işin aynı sabahında Türkiye otuz milyon dolar Somali'ye hibe yapacağını açıkladı.
Ya bu, şu gündemin yoğunluğuna bakar mısın? Hangi birinin peşinden koşacaksın? Hangi birine üzüleceksin? Hangi birine dert yanacaksın? Neye ağlayacaksın? Neye kızacaksın? Saçma sapan bir şey ya. Gerçekten bak, bir Norveçli'ye anlatsan şunu. Şunu bir Norveçli'ye anlatsan muhtemelen intihar falan eder ya. Der ki aga siz ne yaşıyorsunuz ya? Siz ne yaşıyorsunuz yani? Biz normalleştirdik lan. Vallahi çok normal. Yani ben zaten bir önceki videoda da hani yine kartlara koyarım. O videoyu izlemenizi de isterim. Bu videonun burasına kadar geldiyseniz. Bir önceki orman yangınları ile ilgili çektiğim videoda da söyledim. Benim bu ülkeye dair hiçbir duygum kalmadı. Yani üzüntüm. Üzülmüyorum. Bir haber görüyorum, bakıyorum sadece boş boş. Boş boş bakıyorum. Kalmadı. Hissim kalmadı lan. Çünkü şaşırdım ben neye üzüleceğime, neye kafa yoracağıma, neye takacağıma, hangi haberi takip edeceğime. Bu yüzden de toplumsal hafızamız oluşmuyor. Çünkü çok kısa sürede çok fazla bilgi yüklemesi oluyor. Yani birine üzülemeden öbürü başlar mı ya bir olayın? Nasıl oluşsun bu hafıza? Yani bireysel hafıza da böyle bir şey. Şimdi nedir? Bir ön bellek vardır. Tamam mı? Oraya böyle kısa süreli hafıza denir. Biyoloji derslerinde de görmüşsündür. En azından benim yaşıtlarım görmüştür. Ben biyoloji dersinden hatırlıyorum çünkü. Böyle küçük küçük şeyleri oraya atarsın. Mesela atıyorum ee, hesap makinesinde bir işlem yaparken bir yerden de okuyorsun diyelim. Bakarsın bir yere, dersin ki beş milyon yedi yüz seksen üç bin altı yüz yetmiş üç. Bak bu benim hafızamda şu an, tekrar söyleyebiliyorum. beş milyon yedi yüz seksen üç bin altı yüz yetmiş üç. Ama bunu bana on dakika sonra sor. Yok. Çünkü bunun gibi küçük bilgileri ve anlık kullanacağım bilgileri böyle tık tık küçük küçük hafızaya atıyorum ve sonra hemen siliniyor. Bak mesela şu an unuttum o rakamı. beş milyonlu bir şeydi sanki. Bizim toplum hafızamız da böyle oldu. O yüzden de duygumuz kalmadı. Neye üzüleyim ben şimdi? Neye dert yanayım? Bir yandan da yaşamımı idame ettirmeye çalışıyorum. İşte işe gidiyorum. Onun stresiyle uğraşıyorum. Bir yandan işte ev sahibi evi satışa çıkartmış. Ev bakıyorum. Nereye taşınacağım diyorum. Kiralar üç katına çıkmış falan. Bulunduğum mahallede iki sene önce, bir sene önceye nazaran. Nereye taşınsamın derdine düştüm. Yani bir yandan da kendi yaşamımı idame ettirmeye çalışıyorum. Kendi standartlarımı korumaya çalışıyorum. Bir yandan ülkenin içine sıçılmış. O yüzden toplum hafızası diye bir şey kalmadı. Bende duygu diye bir şey de kalmadı. Yok yani minimalize ettim bütün duygularımı. Çok az insana, çok az olaya kullanıyorum.
Yani şu an sadece kendimi düşünüyorum, eşimi düşünüyorum. İşte anamı babamı düşünüyorum. Bitti. Gerisi kendi başının çaresine baksın herkes lan kafasına geldim. Tam o kafadayım yani. Ulan diyorum sadece. Bir şey gör, ulan be diyorum. Bir şey duyuyorum, ah be diyorum. Bir şey okuyorum, ah diyorum ama unutuyorum sonra. Sonra takip etmiyorum. Böyle boktan bir hayata sürüklendik. Yani ne olacağını da gerçekten bilmiyorum. Vay abla teşekkür ederim ya. Çok mersi. Öyle boktan bir hayatın içine sürüklendik. Hepimize sabır ve ihsan diliyorum. Sarı sarı. Sarıda geçtim. Vallahi sarı. Bunun altına yazmayın kırmızıydı falan diye. Oh, eve de yaklaştım. Bugün cuma. Hafta sonunu neşe ile karşılamak istedik. Karşılayamadık. Ama biraz kafa dağıtmak için güzel bir sofra, birazcık rakı, biraz da güzel müzik, hayatı güzelleştirme çabamız olarak bugüne yansıyacak. Umarım ülke gündemi müsaade eder ve biraz goy goy yapmaya mecalimiz, biraz goy goy yapmaya fırsatımız, biraz neşelenmeye zamanımız olursa daha önceden belirlediğim çok tatlı konularım var anlatacak olduğum. Onları da Yol Radyosu'nda sizlerle paylaşacağım. Artık bundan sonraki yol radyolarında biraz daha gülmek, eğlenmek, hoş sohbet etmek istiyorum. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu da beğenmeyi, kanala abone olmayı, bize destek olmayı lütfen unutmayın. Ben sizi çok sevdim, Yol Radyosu'nu, gezilerinizi çok sevdim diyorsanız da orada bir katıl butonu var. O katıl butonuyla bize on liradan başlayan küçük desteklerle destek olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.